HaberTürk yazarı Fatih Altaylı, Cumhurbaşkanı ve AKP Genel Başkanı Tayyip Erdoğan'ın bir kez daha aday olup olmayacağına yönelik tartışmaların boşa enerji harcaması olduğunu savundu. Altaylı, yazısında bazı anayasa hukukçularının Erdoğan'ın yalnızca erken seçim kararı alınırsa aday olabileceğini, bazılarının ise aksini söylediğini hatırlattı. Altaylı, Yeniçağ yazarı Orhan Uğuroğlu'nun "Erdoğan aday olamaz" konulu yazısını hatırlattı ve şöyle devam etti. Okuyunca güldüm. Gerçekten Türkiye'de Cumhurbaşkanı ve AK Parti Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın istediği halde üçüncü kez Cumhurbaşkanlığına aday olmayacağını düşünen, hadi diyelim ki düşünüyor, bu düşüncesine kendi inanan var mı acaba? AK Parti Erdoğan'ı aday gösterecek ve bu adaylık olamazsın diye reddedilecek. Böyle bir ihtimal kim görüyor merak ediyorum. Çünkü sistem basit. Adayları kabul veya reddetme yetkisine sahip tek bir kurum var. Yüksek Seçim Kurulu. Yüksek Seçim Kurulu 6 Yargıtay 5 Danıştay üyesinden oluşan karma egemen bir yüksek yargı merciidir. Kararları kesindir, tek yetkilidir. Peki sizce Yüksek Seçim Kurulu'nun yapacağı bir anayasa yorumuyla Erdoğan'ın adaylığını hayır olamazsın diye reddetmesi mümkün mü? Bence böyle bir ihtimal hiç ama hiç yok. Erdoğan istediği müddetçe aday olacaktır. YSK'nın da bu adaylığı reddetmesi asla ve kat'a mümkün değildir. Bu yüzden de bu boşa tartışma ile ülkeyi yormanın, muhalefeti korkak göstermenin hiçbir alemi yoktur. Bağımsız yayınlarımızın devamı için Dürüst Bakış kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi ve yorumlamayı unutmayalım.